Merhaba değerli hocalarım, hepinize iyi çalışmalar. Genel kültür kısmında 50 üstü doğru ya da işte 48 net, 49 net nasıl yapılır bunlardan biraz bahsedeceğim. Sizler de eğer benim gibi işte matematik yapma konusunda sıkıntı yaşıyorsanız eğer bu video sizler için daha bir önemli. Çünkü KPSS'yi bir bütün olarak düşünürsek her şeyi ya eşit düzeyde götürmek gerekiyor ya da bir alandaki eksikliği başka bir alanda telafi etmemiz gerekiyor. Peki hocam işte çok çalışsak gerçekten işte 60 soruda 50 civarı, 51 civarı doğru yapabilir miyiz? Ona göre de tabii 48-49 net ya da 47 net nasıl yapabiliriz? Bunlardan biraz bahsedeceğim. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bildiğimiz üzere genel kültür bölümü 3 ana kısımdan oluşuyor. Buna günceli de dahil edersek 4 bölümde diyebiliriz. Peki hangisinden nasıl çalışmalıyım? Nasıl başlamalıyım? Eşit düzeyde mi götürmeliyim yoksa birini bitirip diğerine sonra mı geçmeliyim? Bu şekilde düşünüyor olabilirsiniz doğal olarak. Ben nasıl 3 yıl ard arda 50 doğru yaptım? Daha doğrusu geçen yıl 50 idi. Bu sene 51'e 9 yaptım. Ondan bahsedeyim kısaca. Nasıl ki matematik Türkçe sevilmeden yapılmayacak dersler ise değerli hocalarım, tarih, coğrafya, vatandaşlık da aynı şekilde öncelikle sevmeniz gerekiyor yani. Ön yargıyla yaklaşırsanız ben asla tarih yapamıyorum vesaire derseniz hiçbir şekilde zaten yapamazsınız. Öncelikle bu ön yargılarımızı bir kıracağız. Yani benim gibi ben vatandaşlığı asla yapamam diyen bir insandım. Mantığını bir türlü oturtamıyordum. Ama sonradan gördüm ki gerçekten aslında eğlenceli de bir dersmiş. Çok gözümde büyütmeme gerek de yokmuş. Çünkü ÖSYM gerçekten vatandaşlıkta eğer genel hatlarını biliyorsanız çok da detay sorular sormuyor. Bunlardan sonra yine bahsedeceğim. Ama şöyle söyleyeyim. Bu üç derse hakkıyla çalışıldığında soru çözülmesi en zevkli dersler aslında. Ama sisteminizi çok çok iyi oturtmanız gerekli değerli hocalarım. Şimdi tarihten başlayacak olursak tarihle ilgili daha çok detaylı bir video çekmiştim aslında daha öncesinde. Bu yüzden buna kısaca değineceğim. Şimdi Ramazan Yetkin hocamızın videoları baştan sona 2, bilemediğiniz 3 defa en az dinlemeniz gerekiyor. Bunu tabii ilk dinlemede normal şekilde, sonraki dinlemelerde biraz daha hızlandırarak dinlemeniz size zaman kazandıracaktır. Onun haricinde Mehmet Celal hocamız veya Aydın Yüce hocamızı da dinleyebilirsiniz. Hani ben dediğim gibi öncelik ben Ramazan Yetkin ile hem temeli attım hem de üstüne koydum. Bu açıdan tekrar konusunda da diğer hocalarımızdan, Mehmet hocamızdan ve Aydın hocamızdan da faydalandım.
Onun haricinde en önemlisi tabii en az 3 kaynaktan soru çözeceksiniz değerli hocalarım. Birinci ünite bitince bıkana kadar gerçekten soru çözmeniz çok çok önemli. En az 3 kaynak. Tabii bu duruma göre isterseniz 4 kaynak, isterseniz 5 kaynaktan da çözerseniz faydası olacak elbette. Ve ayrıca soru bankaları bitince de arkadaşlar direkt normal denemeye geçmektense en az 2 branş denemesi, daha doğrusu iki farklı kaynaktan branş denemesi çözmenizi tavsiye ederim. Şimdi coğrafyadan bahsedelim biraz da. Coğrafya deyince Engin Eraydın der susarım arkadaşlar. Çünkü Engin Hoca gerçekten yani verdiği örneklerle, kodlamalarla coğrafyayı oldukça eğlenceli bir hale getiriyor. Normalde önceleri coğrafya netlerim ciddi manada tutarsızdı. Hani bir denemede 5 yanlış çıkarken diğerinde 1 yanlış çıkabiliyordu. Ama eksiğim olduğunun farkındaydım. Yani tam olarak teşhis de koyamıyordum. Fakat Engin Hoca'dan sonra durum değişti. Tahtaya yazdığı her şeyi harfiyen not aldım. Kendime bir defter oluşturdum. İsterseniz siz video defter notlarını vesaire alabilirsiniz ama tabii kendi oluşturacağınız defterin önemi daha farklı oluyor. Daha kalıcı oluyor bilgiler. Ve sınava kadar belki 10 defa o defteri tekrar ettim. Üniteleri tekrar ettim. Ciddi manada içselleştirerek ve haritalardan da faydalanarak iyice konuları oturttum. Tabii harita demişken şu kitabı da göstermek istiyorum sizlere değerli hocalarım. Haritalarla Türkiye. Bunu herhangi bir kitapçıda çok rahat bulabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Yani her konuyla alakalı görsel şemalarınızı oluşturabileceğiniz oldukça faydalı bir eser. Özellikle hani diyelim ki akarsuları ezberliyorsunuz ama kafanızda bir türlü oturmuyor ama buradan çok rahat bir şekilde işte hangi akarsuyun üzerinde hangi baraj kurulmuş vesaire ya da hangi akarsu hangi bölgemizde gibisinden çok rahat işinize yarayabilecek güzel bir kitap. Yani bunu her türlü bir KPSS kitapları satan herhangi bir yerde bulabilirsiniz. Şimdi soru kısmına gelecek olursak da tarih dersinde bahsettiğim soru çözüm taktiği coğrafya veya vatandaşlık için de geçerli olduğundan tekrar hani bahsetmeyeceğim. Yani aynı şekilde 2-3 farklı kaynaktan bıkana kadar soru çözeceksiniz ve branş denemeleri ardından da normal denemelerle finali yapacaksınız.
Ve vatandaşlığa geçecek olursam da şöyle söyleyeyim. Bir zamanlar gerçekten benim için korkulu rüyaydı yani vatandaşlık. Yani diyordum ya ben sonuçta edebiyatçıyım, vatandaşlıkla, anayasayla ne işim olur? Yani neden bunları ezberlemek zorundayım vesaire gibisinden bir türlü şey yapamıyordum. Yani öğrenebileceğimi düşünmüyordum o dersi. Ama zamanla tabii gitgide iyice hırslanma durumu olunca ya da işte matematik yapamama durumu olunca haliyle öğrendik ve mantığını da aslında oturttuğunuzda çok eğlenceli, çok güzel bir ders. Tabii bunda da yalnız başına çalışıp hiç bir yerden yardım almadan yapabileceğiniz bir ders değil. Eğer ki hiç daha öncesinde hani bu konularla alakalı bir ders görmediyseniz üniversitede vatandaşlıkla ilgili masa başına oturup tek başına çalışıp anlayabileceğiniz bir ders olduğunu düşünmüyorum. Şimdi burada ise hoca faktörü dediğim gibi çok önemli olduğundan bayağı bir hoca araştırdım ben. Ama Esra Hoca'da karar kıldım ve tüm videolarını en az 3 defa izledim değerli hocalarım. Lakin özellikle kafama takılan, hatırlamakta güçlük çektiğim şeyleri de küçük not kağıtlarına yazdım. Hani şöyle de göstereyim sizlere. Yani şöyle küçük notlar, özellikle temel hukuk bilgisi kısmında çok fazla kavram olduğu için bunları şöyle parçalar halinde gruplandırarak notlar yazdım kendimce. Milletvekilini mesela sona erdiren durumlar nelerdir? İşte kendiliğinden sona erme vesaire, işte TBMM kararıyla bunları bu şekilde kendimce not aldım ve gün içinde canım sıkıldığı zamanlarda böyle sık sık tekrar ede ede oturttum. Ayrıca ana başlıkları da arkadaşlar belli periyotlar halinde sık sık tekrar ettim. Mesela şu gün yargı tekrarı, işte şu gün idare hukuku tekrarı olacak şekilde programa yerleştirdim. Tarihten sonra ise tekrarın belki de en önemli olduğu ders ama tam oturduğu zaman soru çözmenin en kolay olduğu ders değerli hocalarım vatandaşlık. Onu çok rahat söyleyebilirim. Yani tam olarak konuları öğrenmeye başladıktan sonra bir eşik var. Yani o eşiği atladıktan sonra artık hani vatandaşlık sorularını çözmek gerçekten eğlenceli bir hal almaya başladı. Bu açıdan gözünüz hiç korkmasın. Yeter ki hocanıza güvenin, hocanız iyi olsun. Yani ben tabii Esra Hoca'yı tercih ettim. Ama başka diğer hocalar da var. Hani araştırırsınız. Size en uygun tarzda anlatan hoca hangisi ise onu bulmanız çok çok önemli vatandaşlık dersinde de. Yani Esra Hoca'nın gerçekten esprili ve akılda kalıcı örnekleri benim için oldukça önemliydi. Yani çünkü biraz soyut kavramlar çoğunlukta olduğu için vatandaşlıkta kalıcı örnekler olması önemli oluyor. Güncele gelelim. Güncele gelecek olursak da hani şöyle söyleyeyim. Günceli ben hep son aya bıraktım değerli hocalarım. Hatta son 2 haftaya bıraktığım da oldu. Çok bir şey kaybetmedim. Çünkü düzenli olarak haberleri izleyen biriydim zaten. Yani ya da işte haber sayfalarını takip ediyordum. Bu açıdan yani çok aşırı düzenli bir şekilde ya da işte 5-6 ay önceden güncele başlamanın pek manası olduğunu düşünmüyorum ben. Ama önemli kısımlara çalışarak özellikle kuruluşlara, başkanlara, tabi bunlar içinde Merkez Bankası ve Anayasa Başkanları vesaire gibi önemli başkanlar tabi ayrı bir yerde tutmak lazım. Onlar da önemli. Fakat sene boyunca hani alıcılarınız açık olduğu zaman bir şekilde haberlerden, sosyal medyadan önemli işte güncel ve kültürel bilgilere kulak kabartıyorsunuz yani ister istemez. Zaten bu alışkanlık haline geldiği zaman da hani kendi kendinize sürekli ha bu bilgi güncelde çıkabilir diyerek dikkat kesileceksiniz hani bir haber izlerken. Ya da bir nevi farkında olmadan gizli öğrenme gibi hani gizliden öğrendiğimiz gözünüzün önünde olan veya işte daha önce kulak aşinası olduğunuz şeyleri soruyorlar güncelde. Yani çok aşırı abartmanıza gerek yok. Fakat güncelin haricinde bir de kültür kısmı var. Yani güncel dediğimiz yakın dönemde olan olaylar. Hatta aynı sene içinde olan olaylar çoğunlukla oluyor ama kültür kısmında geçmişe dönük şeyler de sorabiliyorlar genel anlamda. İşte son dönemde özellikle son 2 yıldır hani edebiyatçıları sormaya başladılar. Tabii biz edebiyatçı olduğumuz için yani bizim için en azından bir soru cepte oluyordu. Ama edebiyat bölümünü okumayanlar için haliyle nokta atış yapmak biraz daha zor oluyor. Ama hani genel manada az çok artık en bilindik şairleri ya da en bilindik yazarları sormuyorlar, o kesin ama yine de şöyle benim önerebileceğim 5-10 tanesini bilmeniz belki size yararlı gelebilir. Örneğin geçen yıl Ahmet Rasim'i sordular. Daha doğrusu bu sene 2021'de. Ondan evvelki sene de 2020 yılında da Ahmet Muhip Dıranas'ı sordular. Bu sene de kim bilir belki hani Ahmet Haşim'i sorarlar veya Yahya Kemal, Mehmet Akif Ersoy, Necip Fazıl veya Nazım Hikmet gibi isimlere dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Bilmiyorum, benim içimden öyle geliyor. En azından hani en bilindik eserlerini, yani Nazım Hikmet deyince işte hangi eser aklınıza gelecek, hemen onu nokta atışı yapmanız lazım. Salkım Söğüt şiiri vesaire önemli. Ya da işte Necip Fazıl dediğinizde Çile şiiri veya Çile kitabı önemli. Kaldırımlar şiiri mesela. Hani direkt ilk akla gelen eserlerini dikkate almalısınız.
Onun haricinde bir de hani YouTube'da güncel bilgilerle ilgili videoları paylaşanlar zaten var. Son hafta sık sık bu videoları da izlerseniz size fayda sağlayacaktır. Kafanızda hani bir şeyler ister istemez zaten oluşur ama bana sorarsanız güncelin %80'i tamamen şans arkadaşlar. Çok da kasmayın o yüzden. Hani onu ayıracağınız zamanı tarihe veya matematiğe ayırmanız emin olun sizin için daha mantıklı, daha hayırlı olacaktır. Ben bu şekilde çalıştım ve fayda gördüm değerli hocalarım. Yani umuyorum sizler de kendinize en uygun yöntem ve teknikleri bulduğunuz zaman başarıya ulaşacaksınız. Bu anlattıklarım da sizlere faydalı olacağını düşünüyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler. Sağlıcakla kalın.